Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne mi oynuyoruz? Brookhaven oynuyoruz. Roblox Brookhaven. Evet, bayağıdır video yapmadım. Çünkü hasta oldum, okullar başladı falan derken bayağı bir video atamadım. Ama merak etmeyin. Artık evet hala çok video atamayacağım ama bir aya artık geçmeyecek arkadaşlar. Yani inşallah oyunum neden dondu? Ben girer girmez oyunu başlattım. O yüzden de çok dondu. Ve bayağıdır da oynamıyorum. Bayağıdır girmiyorum. Bayağı da uygulamam olduğu için biraz donuyor. Ve bugün güncellemeyi gösteriyorum. Dün gelmişti. Daha gözümün önünde yenilendi. Roblox'taydım. Roblox tam yeniledim. Bir baktım Brookhaven'ın şeyi değişti. Hemen girdim ama daha yeni olduğu için daha çok donuyordu. Çok daha çok donuyordu. Ve arabalar gelmiş. Şurada bir ev gelmiş. Galiba o güncelleme, bu güncelleme bilmiyorum ama sanırım bu güncelleme de geldi. Yani bu galiba. Evet, o sanırım. Bu da değil. O zaman evet, dediğimiz gibi bu. Şimdi oy. Ne diyor? Brookhaven videoları. Brookhaven rekorları. Güzel. Sanırım bura bir bar gibi bir yer. Burada yeşil bir tuş var. Basınca kırmızı oldu. Live recording. Şu an chat ediyormuş. Sözde. Burada televizyon yok mu bilmiyorum. Sanırım yok. Buraya bir gidelim. Tuvalette hoparlörün ne işi var? Neyse. Çıkamadım bir an. Bu ev yani o kadar da şey değil. Ama biri geldi. Korktum abi bir anda kırmızı adam. Adamın yüzü kırmızı ya. <laughs> Korktum. Şimdi arabalara bir bakalım. Şimdi yeni bir araba göremiyorum.
Yani yere araba gelmiş yazıyordu sanki. Ama ben yanlış da görmüş olabilirim. Şuralara batıyorum. Sanırım yeni bir araba yok. Hiç. Ben bu arabayı hep Tesla diye düşünüyorum. Ben bilemiyorum. Tesla'ya benziyor daha çok. O yüzden ben bu arabayla takılmayı da çok seviyorum. Bu otobüs nereden geldi? Bu otobüsü nereden aldı bunlar? Hangisi? Bir şey eklenmişti. Hangi otobüs gibi bir şey eklenmiş o önemli. Yani okul otobüsü sanmıyorum ama sanırım. Dur sana lan sen. Sinir etti ha. Sen gider misin acaba? Ne bekliyorsun sen burada? Gerizekalı ya. Serverlara da girmek istemedim. Keşke girseymiş. Oo. Sirenler çalışıyor. Bu o araç. Varsa bu var. Bir de bu var zaten. Açıkçası ben bir bunu sürmek istiyorum. Yeni araba evet gelmiş ama bu gelmiş. Bu adam da ne ya? Nasıl isteden kardeş? O turbo yok mu? Turbo yok, hiçbir şey yapamıyoruz. Ama hızı 200 yapabiliyoruz. Arkamdan gelmedi, şaşırdım. Şöyle bir etrafa bakalım. Yani başta da bir yeni bir şey göremiyorum. Şu aracı azıcık hızlandıracağım. 65 benim için güzel bir hız. Arkadaşlar sesim kötüyse özür dilerim. Çünkü hastayım. Dün daha kötüydüm, o yüzden dün de video çekemedim. O yüzden ama bugün çekiyorum. Bakalım şu buraya yeni bir şey gelmiş mi? Yeni bir ev falan. Sanmıyorum, yazmıyordu ama. Zaten ev sahibi. Doğru dedim. Sildim. Ve zaten niye ev sahibi diyor. Daha da yaklaşayım. Heh. Biliyorum, sadece evle bakacağım.
Yok bu ev zaten bayağı bir önce gelmişti. Onu da başlarından duymuşsunuzdur. O yüzden ben söylemek istemiyorum. Çünkü sıkılıyorsunuz. Arkadaşlar bugün saat kaç? 6. Birazdan Galatasaray maçı var. Başakşehir'e karşı. Ve ben yarım saat falan video çekeceğim. İşte ondan sonra onu izleyeceğim. Ondan sonra da neler oldu, maçta neleri kaçırdık diye konuşma yapacağım. Canlı yayın açacağım. Ama eğer çok sevilmezse, 5 like falan dekmezse o zaman bir daha yapmam arkadaşlar. Ama yorumlara yap abi falan yazarsanız yaparım. Yani başta maçlarda da isterseniz yapabilirim. İzleyip ondan sonra konuşurum, sıkıntı yok. Ama Galatasaray'ı tuttuğum için Galatasaray'ı izlemeyi tercih ederim yani. Ama siz yazarsanız tabii ki hayır demem arkadaşlar. Ama benim için tüm arabalarda 65 hız ideal yani. En iyisi 65 oluyor bakın. 65 miydi? Zaten 65 mi? Oo. Buraya yeni bir ev yere gelmiş. Ben bunu görmemiştim. Ama ben alamıyorum galiba. Bunu almamıştım. Ya sanırım. Ama almış da olabilirim. Evet. Yapmamışım. Şu olmaz. Bu zaten çok da sevmiyorum. Yine normal evler geliyor. Ama özel yerlere yapabiliyorum. Ne yapayım? Yani ben istersem uçak şeyi de açabilirim. Bunu ben gereksiz buluyorum. O yüzden de almayı daha şurada bir yeni bir ev gördüm. Birileri çıkartmış sanki. Bir de zaten yeni eve bakmadık ve orada ne yapıyorlar? Biraz taşıt bir gün. Bu yeni ev değil. Şu yeni ev sanırım. Bu yeni ev mi? Aslında bu ev yeni mi? Sanki değil ama bilemedim. Galiba değil sadece. Özel şeyler eklemişler. Azıcık daha bir etrafı gezelim.
Şimdi ben şu arabayı şuraya bırakacağım. Ve Tesla gibi arabayı çıkartacağım. Yani ben onu Tesla sanıyorum. Ve Tesla'ya da çok benziyor. Hangi arabayı alsam, hangi arabayı alsam. En güzeli bu zaten. Aa, yağmur başladı. Bu Rotten Robbie başta bir yerde daha yaşıyordu sanki. Bir etrafı keseceğim. Ya da orada başta bir yerde daha vardı sanki. Yok sanırım. Ha. Şu tamirci Auto Shop yok. Auto Shop. He. Auto araba demek arkadaşlar. Zaten anlamışsınızdır oradan. Çünkü herkes bahsediyor araba dükkanı diye. Ama ben Almanca yani de çevireyim dedim. Arkadaşlar Brookhaven'ın bu aralar güncelleme getiriyor ama büyük güncellemeler getiriyor aslında ama ben de çok sevmiyorum nedense. Bayağıdır öyle. Bayağı büyük güncellemeler, büyük evler getiriyor ama Brookhaven yaranamıyor. Şuraya girebilecek miyim? Aa, girdim ben. Girdim mi? Girememişim. Buraya girer mi? Buraya girebilir işte. Hop. Giremedi. Hop. Şöyle yapmam gerekiyor sanırım. Bunlar ne yazıyor ya? Ne yazıyorlar ki peki? TMM falan filan. Arkadaş ben TMM ne hospital. Aha. Ne oluyor ya? Türk müsün? Türk var mı? 15 TL. O zaman hastane. Benim evim yok. Evine nereye? Evine nereye? Nereye evine? Başka da bir şey yazmamışlar. Yani zahmet. O kadar şey yazmışlar. Şimdi olacak sanırım. Bence olacak. Şöyle girmeye çalışalım. Hop, giremedim. Bir kere daha deneyeceğim. Ondan sonra denemek başta istemiyorum.
Bayağı da video yapmadığım için vakti düzeltmek istiyorum. Yani normalde daha çok şey yapardım ama bu sefer de Galatasaray maçı var. Hop. Nasıl adama fake attık. Adam da bir anda oraya ışınlandı. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, hastayım demiştim. Ve bu evde bayağıdır hiçbir şey olmuyor, farkında mısınız? Bence bu eve de bir ara güncelleme gelecek. Yani bu ev burada boş boşuna duruyor. Çok da kötü gözüküyor açıkçası. Ve artık çok kullanılmıyor videolarda yani. Yani az kullanılıyor nedense. Canlı yayında da azıcık Brookhaven falan oynarken şey yapacağım. Galatasaray maç hakkında konuşacağım. Ama o zaman belki daha değişik şeyler de yaparız. Ama burası bence kötü olmuş. Dağın içine bir delik açmışlar. Ve dağın üstü boşluk sanırım. Ve bir şeyle daha gezelim diye düşündüm. Önce şunu halledelim. Bayağıdır helikopterle gezmedik değil mi? Helikopterle gezelim. Bu arkadaşlar şöyle bir şey de eklense güzel olur. Para. Para eklense çok güzel olur. Ama parası olması da bir yönden iyi, parası olması da bir yönden kötü yani. Hem iyi hem kötü. Bazıları paralı istiyor, bazıları parasız istiyor. Yani benden başta da paralı olsun Brookhaven falan diyen yok galiba. Brookhaven'da her şey parayla olsun falan. Ama sen premium'un falan şey kalmaz ki. Ve parayı sadece Robux'la da şey yapamadıkları için. Aa, arkadaşlar bu da yeni gelmiş. Bakın rüzgar var ya, bir diğer tarafa falan uçuyor böyle helikopter. Yani gerçekten bir sağa doğru falan gidiyor şu an, böyle fark etmiyorsunuz galiba da. Bir gerçekten şey var. Böyle bir sağ falan giderken diğer tarafa da tutturuyor. Yani gerçekten bir şey var.
Bu normal dönüş değil, baksanıza. Etrafında dönüyorum neredeyse. Bu yeni mesela. Yeni bence. Bu güncellemede eklenmiş. Baksanıza. Mesela bunu ben şu an durdurayım. Bakın dümdüz gidiyor. Ama bir sağ falan gidiyor sanki. Ben sanki şöyle bir sağa gidiyor. Bunu ben yaptım. Ama galiba bana öyle geldi. Ve havada böyleyken bir şeyler sürmek güzelmiş. Şöyle yukarıya kadar gidelim. Bakalım beyazlıkları geçebilecek miyiz? Bakın şu an fark ediliyor. Yukarı çıkacağım ama biraz da düz gidiyor. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor. Sanki bulutların içindeymişim gibi. Bulutların üstüne çıkalım da bari zıplayalım. <laughs> Aha, hava düzelişti. Oh be. Böyle gezmek tabii ki daha güzel. Bakın şu an daha da oluyor biraz. Galiba oyuna rüzgar falan eklemişler. Çünkü ya da helikoptere bir şeyler eklemişler. Bakın ben sağa gidiyorum ama helikopter bakın şöyle gidiyor azıcık. Bakın sağ böyle gidiyor. Böyle bir dokunuyor. Mesela şöyle yapayım. Şöyle oluyor. Şöyle yapacağım. Şöyle oluyor. Şöyle yapacağım. Şöyle oluyor. Mesela dostlarım şu ağaçlara doğru bakın. Bakın şu an olmuyor. Bir tarafa gittikten sonra bir anda şöyle gidiyor. Ama böyle düz gidiyor. Şu tarafa doğru şöyle, şu tarafa doğru düz gidiyor. Bakın az önce daha net gördünüz bence. Yani bana inanmıyorsunuz, bir videoda izledikten ve like attıktan ve abone olduktan sonra lütfen. Ondan sonra bir girin siz de bakın yani. Şu hızlı koşmayı da iyice etkilemişti. Arkadaşlar bu arada like yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Like yapmayı ve abone olmayı isterseniz yapın. İsterseniz yapmayın ama yorum yazın lütfen. Yorumlarınıza kalp atmayı kesinlikle yaparım ve yanıt da veririm. Ama lütfen yapın.
Aha, yine bu geldi. Bu şeyi hiç sevmiyorum. Başta da bir şey gözükmüyor açıkçası. Başta bir şey yok sanki. Sadece bu otobüsler mi eklenmiş yani? Biraz saçma. Azıcık daha şey eklenseymiş güzelmiş yani. Bir başta nereye girelim? Bir çıkalım. Oyundan çıkalım. Bir bakalım başta girebileceğimiz neler var. Başta Roblox'ta ne girebiliriz? Düşüneyim. Düşüneyim. Sınırlı falan. Tribute Empire oynayabiliriz. Tribute Empire bayağıdır oynamıyoruz. Yani bayağıdır ben video yapmıyorum zaten maalesef de. Bayağıdır atamıyorum açıkçası yani. Biraz video yapmamak iyi oldu ama birkaç ay sonra bir iki ay daha gelmeyecek. Yani böyle bir ay falan gelmeyecek. Peki ya ben video yapmadığımda sıkıldınız mı? Merak ettim. Bakalım Driving Empire'yi biz oynamayalı neler neler eklenmiş. Tesla da eklendi diyorlardı ama. Yani ben dün mü ne girmiştim. Tesla falan diyordu. Yani bakalım nasıl şeyler var. Tabii girerse. Driving Empire'yi zaten bayağı bir yavaş giriyor. Eğer biraz daha uzun sürerse videoyu durdururum zaten. 21. dakika oldu. Bir 9 dakikada Driving Empire oynarız. Tabii girerse. Ondan sonra da videoyu artık kapatırız. Zaten kaç dakika kaldı? 6 dakika kalmış. 2 dakikaya falan benim zaten kapatmam gerekiyor. Çıkıp yeniden girerim. Bakalım şimdi de olmazsa artık böyle bay bay deriz.
Ben bir durdurayım mı? Yok. Girecek gibi değil. Ben yeniden deneyeceğim tabii ama. Neden girmedi anlamadım şu an. Yani çok donmazdı benim telefonum. Ne oldu anlamadım arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz. Daha 4 saatten falan var. Başta oyunlar oynayabiliriz. Tek tuşu, Deniz Yaşam, Parkur, Ninja olmanın. O zaman arkadaşlar böyle bay bay diyelim mi? Sanırım diyoruz. Ya da bir Brookhaven'a girelim. Tapak fotoğrafı yapacağım. O yüzden de Brookhaven'a girip bir tane fotoğraf çekmem lazım. Ve bunu da sizlerle yapmak bence eğlenceli olacak. Artık tapak fotoğrafları da olacak videolarda. Zaten oluyor ama öyle çok güzel olmuyor. Mesela bir tapak fotoğrafı böyle. Artık güzel yapacağım. Çoğu şey güzel yapmaya çalışacağım. Ve nedense şimdi oyun dondu dersten ben Brookhaven'a ilk girdiğimde hiç böyle donmuyordu. Yani videoyu başlarken girdiğimde. Saat kaç? Bir şey olmaz. 2 dakikam var. Bugünlük de o zaman tabak fotoğrafı biraz kötü olacak. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.